E, kanalıma hoş geldiniz. Uno'larda cam sıyırıcı sorunu var. E, kimse bunu bulamıyor. Temin edemiyorlar. Ben bir arkadaşımıza Lada Samara'nınkini tavsiye ettim. E, kendim de takarak bizzat kontrol ettim. Dört dörtlük oluyor. Uno'nun orijinalinden daha da güzel oluyor arkadaşlar. Cam fitilimiz bu. Lada Samara'nın gibi. E, Uno'larda arkasında e, sert bir malzeme olduğu için tırnakları var, şak diye oturuyor. Bunlarda o tırnak yok. Bunlarda şu gördüğünüz arkadaşlar kanal var. Bakın şurada kanalı görüyorsunuz. Şimdi sizin yapacağınız iş bu kanala boydan boya, boydan boya şu kanala boydan boya silikon sıkıyorsunuz. Silikon sıktıktan sonra cam fitili olmayan bir Uno arkadaşımız, arkadaşımızın Uno'su var. Mustafa Bey gösterelim. Bakın bu Lada Samara'nın cam fitili. Şimdi getiriyoruz arkadaşlar şu kanala koyup iteliyoruz. Gördüğünüz gibi. Oldu mu arkadaşlar? Milimetrik dört dörtlük oldu. Bunun silikonun yirmi dört saat bekleyip kuruması lazım. Yani silikon yirmi dört saat kuruyacak ki cam aşağı inip çıktığında bu sıyırıcı çıkartmasın. Uno'lardaki cam sıyırıcı sorunumuzu da bu şekilde gidermiş olduk arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Lada Samara cam fitili. Şu gördüğünüz kanala silikon sıkıyorsunuz. Şu gördüğünüz kanala sıktıktan sonra getirip oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Uno'ların cam fitili sorunu gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.